Bir Haber kanalından herkese merhaba. Von der Leyen dış politika konularına geldiğinde Batı Balkanların geleceğine yapılacak yatırımların Avrupa Birliği'nin geleceğine yapılmış yardım sayılacağını söyledi. Avrupa Birliği'nin komşularıyla da ilişkileri geliştirmek istediklerini aktaran von der Leyen, Akdeniz'in yeni gündemini uygulamayı amaçladıklarını söyledi. Von der Leyen, Türkiye ile ilişkilerimizin farklı boyutları üzerinde çalışmaya devam edeceğiz dedi. Komisyon Başkanı konuşmasının Afganistan ile ilgili bölümde büyük bir açlığın önlenmesi amacıyla bu ülkeye ek insani yardım sözü verdi. Afganistan'a insani yardımlarımızın 100 milyon avro arttıracağız diyen von der Leyen, Afgan halkının yanında olmaya devam edeceklerini vurguladı. Von der Leyen, ortak dava için canını veren askerler, diplomatlar ve yardım çalışanlarını unutmayacaklarını, ayrıca özellikle kadın yargıçlar, gazeteciler gibi demokrasi için çalışan kişilerin güvenliğinin sağlanması konusunda çalışmaya devam edeceklerini aktardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.